Dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım ve tabii bir stüdyo ortamı da kurmadım. Sadece yapmak isteyen, aklından bu işi geçiren arkadaşlara fikir olması açısından bir video çekiyorum. Neye bakıyorsunuz şu anda? GeForce RTX 3080'in sıvı soğutma sistemli bir ekran kartının bloğuna bakıyorsunuz. Şöyle geniş alayım. Dediğim gibi bir stüdyo ortamı kurmadım. Hemen size bunu göstermek istedim. O yüzden çekiyorum bu videoyu. Çoğu alışveriş sitesinde sıvı soğutma sistemleri satılıyor bildiğiniz gibi. Bu ekran kartını da bir arkadaşım almıştı. Ama yanında sıvı soğutma kiti gelmedi. Birkaç gün kafa yorduk. Sağ olsun Adana'dan Volkan Bey yardımcı oldu. Sorularımıza cevap verdi. Bütün interneti ararken şu görmüş olduğunuz siyah şunları, rekorları kendisinde buldum. Tam bu ekran kartına göre. Oradan temin ettim bunları. Dediğim gibi şu an neye bakıyorsunuz? RTX 3080 sıvı soğutma ekran kartını sıvı ile soğutuluş haline bakıyorsunuz. Hazır sistem kullanmadım bunda. Biraz do it yourself oldu. Biraz kendin yap oldu. Yaklaşık 3 saattir de testlerini yapıyorum. Gayet stabil çalışıyor. Hemen size sistemi anlatayım. Sistemde ne var? Mantık gayet basit. Daha önce ben işlemcimi sıvı soğutma yapmıştım. Bu ekran kartında da, bu sistemde de ekran kartını sıvı soğutma yaptım. Gidip 2 milyar 3 milyar sıvı soğutma kitlerine vermenize gerek yok. Verebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Ama biraz el yatkınlığınız varsa ve biraz da bu işlerle uğraşmayı seviyorsanız böyle bir şey kendiniz de yapabilirsiniz. Ekran kartımız burada. Dediğim gibi bunu böyle burada deneme yapıyorum şimdi. Sonra arkadaşıma vereceğim. Ekran kartının bir soğuk suyu aldığı yer var. Bir de sıcak suyun döndüğü yer var. İçindeki blokta, ışıl ışıl gördüğünüz blokta şeyi görüyorsunuz. Sıvı dolaşıyor. Fan yok bu ekran kartında. O yüzden kullandığınız sistemlerde fan hızını görememeniz gayet normal. Ben biraz kafa yorgun, onu atlamışım. Buradan su geliyor radyatöre. Bu radyatörden size bahsedecek olursam sevgili arkadaşlar, çoğu sıvı soğutma sistemlerinde kullanılan radyatör ucuz metalden ya da alüminyumdan filan müteşekkildir. Bu radyatörü daha önceden ben işlemci soğutmak için kullanıyordum. Neyin radyatörü, ne radyatörü hemen söyleyeyim size. Tofaş otomobillerin, yani bu Şahin, Doğan, Kuş serisi otomobillerin kalorifer radyatörü. Bunun da iki çeşidi var. Bir alüminyum olanları var. İşte bugün itibariyle baktım fiyatlarına 170 lira gibi. Plastik ve Alüminyum olanları var alaşım olarak. Bir de bu Kale markasının bakırdan oluşan gayet güzel soğutma işini yapan bir radyatörü. Size şöyle ışıkla göstereyim sistemi bozmadan fazla. Evet arkadaşlar, radyatör böyle bir şey. Gayet çirkin. Şöyle ışığı biraz çekeyim. Gayet çirkin bir radyatör. Ama dediğim gibi bakır ve muhteşem işini görüyor. Bu radyatörün şurasını göstereyim size. Yine ışık ve sis için özür dilerim sizden. Atlamayayım dedim. Hadi bir video çekeyim dedim. Bu radyatörün normal şeyi burada arkadaşlar. Şu parmağımla gösterdiğim yer. Su girişi vesaire. Ben orayı sanayide radyatörcüye tıkattırdım kalayla. Şu küçük boruların gireceği şekilde bakır rekorlar lehimlettirdim o kısımları. Şöyle ayarlayalım ışığı. Yani su giriş çıkışlarını kendime uyarladım tabiri caizse. Fan olarak da böyle bir ışıklı fan kullandım. Burada başka bir çeşit fan kullandım. Siz o RGB fanlardan kullanabilirsiniz ya da hiç ışık da olmayabilir. Bu tamamen görsellikle alakalı. Mantık nedir? Mantığı toparlayacak olursam ekran kartında sıvı ısınıyor. Isınan sıvı radyatöre geliyor. Kanallardan dolaşıyor. Fanlar aynı otomobildeki yol alıyormuşsunuz gibi bu radyatöre havayı vererek, rüzgarı vererek sıvının soğumasını sağlıyor. Sonra sıvı buradan çıkıp geliyor. Şuradan şöyle göstereyim. Çıkıp geliyor arkadaşlar bizim su pompamıza. Su pompamızdan da böyle basılarak gidiyor. Ekran kartının içine doluyor arkadaşlar. Orada tekrar ısınıyor ve bu döngü bu şekilde devam ediyor. Şimdi asıl önemli husus şu. Normalinde el yatkınlığı dedim ya. Eliniz yatkın değilse bu su pompasını bir tankın içine, yani böyle kavanoz olur, başka bir şeyin içine olur. Dolduruyorsunuz suyu. Onu da onun içine atıyorsunuz. Bu döngüyü sağlamış oluyorsunuz. Ama ben bu sistemde şeyi istemedim. Bir su tankı, yani sıvı tankı olmasını istemedim. Bu sebepten kapalı devre inşa ettim. Soğutma tertibatını. Onu da nasıl yaptığımı size söyleyeyim tek bir cümleyle, birkaç cümleyle. Önce sistemi su dolduruyorsunuz. Şu borular açıkken bu alet, yani şu su pompası buradan suyu almak üzerine tasarlanmış. Buradan da basmak üzerine. Buradan suyu emdiriyorsunuz. Buradan da diğer çıkışından da şey yapıyorsunuz. Suyu biraz da işte ağzınızla emiyorsunuz. Yani motora yardım ediyorsunuz bir nevi. Yani en azından bu motora, çünkü bunun gücü fazla yoktu. Buradan geçirdikten sonra sisteme bir kabın içine dönmesini sağlıyorsunuz. Belli bir süre bekliyorsunuz. Bu döngü sağlanırken sistemdeki bütün hava gidiyor. Gördüğünüz gibi hiç kabarcık yok. Bakın su akışı var, sıvı akışı var ama hiç kabarcık yok. Bunu da yaptıktan sonra Bu kabarcıkları bittikten sonra belli bir dakika bekledikten sonra gözünüzde görüyorsunuz zaten. Artık sistemde hava kalmadıktan sonra bu döngü gerçekleşirken yine o su tankının içinde bir kova gibi bir şey olabilir. Bu iki boruyu dönüş borusuyla emiş borusunu, motorun emiş borusu ve ekran kartından dönen boruyu. Bu iki boruyu suyun altında hiç hava aldırmadan birbirine, birinin çapı büyük, birinin çapı küçük, birbirine çat diye geçiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra da böyle kelepçeyle bağlıyorsunuz. Böylece burada motor çalıştığı anda içinde hiç hava olmayan bir soğutma sistemi elde etmiş oluyorsunuz. Sonsuz döngülü. Elektriği verdiğiniz anda da bu döngü yapmaya başlıyor. Böylece neden kurtulmuş oldum bu projede? Daha önce dediğim gibi bir su tankım vardı bir kavanozda. Onun içinde dönüyordu. O sistem kötü mü? Değil. Onda da sıvı daha çok olduğu için daha soğuk bir çalışma sağlanmış oluyor. Ama bu biraz daha derli toplu olsun istedim. Buradan da motorun enerjisini, fanların enerjisini lehimlemek suretiyle şu Molex'e çevirdik. Onu da oradan aldık sistemi. Onu taktığımız anda, bilgisayarı açtığımız anda sistem bu şekilde çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Ve işini yapmaya başlıyor. Isınmaları falan kontrol ediyorum. Acaba ne alemde diye. Burası biraz havasız olmasına rağmen gayet güzel bir sıcaklıkta bu borulardaki su elimle tutabiliyorum. Öyle bir boruyu eritecek gibi bir sıcaklık yok. Bu aynı şekilde. Sistemden gelen sıcak su emiliyor, motordan gönderiliyor basınçlı bir şekilde radyatöre. Oradan dolanıyor, geliyor şuraya arkadaşlar. Buradan da tekrar ekran kartına, oradan tekrar geri. Bu döngü bu şekilde devam ediyor. Sizin için şöyle bir sıcaklık ölçme aletimiz var. Ne kadar başarılıdır bilmiyorum ama en azından fikir sahibi olmamızı sağlar. Şöyle radyatörü ölçüyorum. 30 derece. Şu borunun içini ölçüyorum. 33 derece. Hatta temassız olmasına rağmen ben direkt dibine tutuyorum. 35 derece. 34 derece. Şu ekran kartının içi de yine aynı şekilde 35 derece. İçinde ısınan suyun dönüş derecesi 36 santigrat derece. Buraya doğru biraz zayıflıyor. Şöyle 30. Geliyor motora. Motordan radyatöre basılıyor. Yine tekrar ediyorum. Sonra motordan çıkan su gördüğünüz gibi en az 5 derece farklı. Bu döngüde böyle sağlanmış oluyor. Şimdi keşke biraz yorgun olmasaydım ve vaktim olsaydı bunun yapım aşamasını size videolamış olsaydım, çekimini yapmış olsaydım ama inanın hem vaktim yok hem de biraz keyfim yok.
Sevgili arkadaşlar, beni takip edenler biliyor zaten. Bunu bitirdikten sonra sizlere göstermek istedim. Yapım aşamasını illaki yaparsınız. Videoda ben teknik konuları anlattım. Yapmak isterseniz böyle bir sistem yapabilirsiniz. En azından böylece fiyatı %50 düşük bir sisteme imza atmış olursunuz. Tek ihtiyacınız olan kablo kelepçesi, biraz el becerisi, bir çakmak, bir makas vesaire filan. Dediğim gibi biraz çirkin oldu mu sistem? Evet, biraz çirkin oldu. Ama hiç kimse de diyemez ki işini yapmıyor bu sistem. Gayet de güzel işini yapıyor. Hatta bu radyatör, bu arkadaş diğer o hazır satılan sistemlerde kullanılan radyatörden çok çok daha güzel bir soğutma sağlıyor. Çünkü %100 bakır. Hurdacıya bile götürüp verseniz inanın güzel para verir yani. Bunu gençlere söylüyorum. O yüzden iyi. Fiyatı da makul. Fanlarda elimde benim bunlar vardı. Taktım. Kablo kelepçesiyle şöyle tutturdum peteklerin arasından. Konuyu tamamlamış olduk. Siz bu fanların siyah beyazını takın ya da gidin RGB renklisini takın. O da size kalmış durumda. Şu anda bu arkadaşla işimiz bitti arkadaşlar. Yaklaşık sistemde de 40 derece dolaylarında çalışıyor ekran kartı. Mevzu böyle. Vakit ve fırsat buldukça yeni videolar çekeceğim inşallah. Bu kanalı hep ayakta tutacağım. Bunu da buradan söylemiş olayım. Sonraki videolarda da görüşürüz diyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.